Bu dünyada hayal hırsızları vardır. Hayal hırsızları kişilerin ve milletlerin hayallerini çalarlar. Hayallerini çaldıranlar başarıya ulaşamazlar. Gene müsaade ederseniz bir tane küçük anekdot anlatmak isterim. Bir gün bir öğretmen çocukları toplar, der ki bir kompozisyon yazın. Bu kompozisyonun içeriği hayalinizi anlatın. Bir tane de Seyis'in oğlu vardır. Seyis kimdir? At bakıcısı ya, aşağılarlar. Gariptir, hani çiftlik sahibi değildir. Seyis'in oğlu alır eline, yazar hayalini, yazarken şunları yazar. Çok önemlidir benim için. Der ki ben 1000 dönümlük bir arazinin üzerinde 1000 metrekareden büyük bir evde binlerce at besleyeceğim. Öğretmenine getirir. Öğretmeni der ki hayallerin yaşantına orantılı olsun. Hayallerine dikkat et der. Hayallerine dikkat et der, çocuğa verir, bir hafta sonra getir yoksa seni sınıfta bırakacağım der. Çocuk düşünür düşünür, bir hafta sonra geri getirir, hiç değiştirmeden bir de kroki çizip, çiftliğin krokisini çizip ekler verir ve öğretmeni ona zayıf verir. Aradan seneler geçer, öğretmenin emekliliği gelmiştir. Çocukları toplar. Nereye gider? Bir çiftlik ziyaretine. Burada o öğrencisiyle karşılaşır. Bu çiftliğin özelliği de şudur. Binlerce dönüm arazi üzerinde 1000 metrekareden büyük bir ev ve binlerce at. Öğretmeniyle birkaç kelimelik aralarında diyalog geçer. Öğretmeni der ki, ben senin yaşındaki eskiden çocukken birçok insanın hayalini çaldım. Sen sınıfta kaldın ama hayallerini çaldırmadın. Bence bunu hayal olarak bile kabul edersek asla ve asla hayallerimizi çaldırmamamız gerekli olduğuna inanıyorum.